Yatağını koruyacaksın.
Kırmızı.
Herkes birbirininkinin şeyini seçecek.
Ben kırmızı. Ben kırmızı.
Kırmızı falan olduğu nereden anlaşılıyor?
Bak yerde kırmızı şeyler var.
Vallahi ben siyah şöyle girişi var.
Ha benim de sarı.
Beyler herkes kendi eşyalarını kullanacak.
Ben chestlere bakıyorum.
Başkalarının eşyasını almak yoktur.
Aynen.
Tamam.
O biraz bence öyle yapma. Neden biliyor musun?
Aa, aynen aynen.
Öldün mü? Kaç kalırsın?
Hepsi gider.
Oğlum ben az alıyorum eşyalarımı.
Aynen.
Çünkü lazım oluyor ölünce değil mi?
Blok vermedi lan. Blok vermedi. Ha aşağıda veriyor değil mi?
Aşağıda veriyor. Mesela siz kaç tane aldınız?
Dur lan.
14.
11.
Vallahi benim daha belli değil.
Hop.
Daha sömüren beyler.
Ben kapatmaya başlıyorum.
Ben de. Önce kapatıyoruz beyler.
İlk baş kapatmak için birbirimize süre tanıyoruz.
Aynen. Doğrudur.
Tamam ben şimdi giyiyorum. Hı, ben giydim şimdi. Yastığı kırıyoruz değil mi oradan?
Yastık.
Var ya, ay yatak işte.
Yatağı. Hayır koruyacağım.
Yatağı kırmıyoruz oğlum. Sen benim ve Arda'nın yatağını kırmaya çalışacaksın.
He.
Kendi yatağı. Biz de senin birbirimizin yatağını kırmaya çalışacağız.
Aşağı atlıyoruz değil mi? Aşağı.
Bak o dispenser'da şey blok oluyor.
Hı, blok lazım olunca işte.
Beyler nasıl koruma yapıyorsunuz?
Ben koruma falan yok.
Ha yatağınıza.
Oğlum benim bedim yok.
İçeride. O şeyin içinde.
Şeyin içerisinde koruyacağım işte.
He.
Blok falan koy.
Tamam.
Oh. Beyler okları almayın.
Ben de bakalım.
Çünkü oklarda yayları almayın çünkü ok yok. Değil mi beyler? Aynen almayalım.
Aynen. Yalnız benim bloğum yetmiyor.
Git al.
Bilal sen neden öyle yapıyorsun ki?
Nasıl yapacağız?
Kısa yolu var. Bak 64'lük aldım ben onu bir yapıştı.
Ben de.
Ulan nasıl yapıyor?
Dispenser'ı açacaksın direkt hepsini alacaksın.
Bak tık. Tıkla buna.
He, tamam tamam.
Sen çok Minecraft'ı bilmiyorsun ya.
Aynen abi.
Blok yetmedi.
Ha?
Bloğum yetmedi.
Ben hayvan gibi alıyorum.
Ben hayvan gibi koruma yapıyorum.
Benimkini kırmak için çok uğraşacağım.
Beyler başlayıp orta yolu yapmışım.
Evet.
Başla dedin mi?
Başlamıyoruz mu?
Hayır daha kır bence.
Başladık, ortaya gelmek var.
Hayır yatağı korumak için süre ver. Biz öyle yapıyoruz.
Oğlum, ortaya gelmek var oğlum.
He, ben yatağımı koydum buna.
Ben yatağımı bitirdim yani.
Ben daha yatağa koymam.
Yatağını bitirenler gidebiliyor.
Allah'ım yarabbim.
Abi yatağını bitirenler gidebiliyor.
<laughs> Çakal bakayım. Nereye koydun?
Çakal çakal çakal.
<laughs> Nereye koydun?
Bir dakika.
Abi sen ne kadar çakalmışsın ya.
Kim?
Sen.
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bunun ortası biraz değişmiş mi?
Ama benimkini kırmak için çok uğraşacaksınız.
Aha. Öyledir.
Bilal bence gaza
Öyledir.
Kanka.
gelme.
Beyler.
Heh.
Tövbe tövbe estağfurullah tövbe tövbe.
Ben geldim ortaya.
Bir şey diyeceğim. Bu orta değişmiş. Üstünde.
Beyler bende Enes Batur'un çakma numarası var. Çakma telefon numarası var.
Beyler bir şey diyeceğim. Eskiden bunun üstünde
Enes Batur'un numarası var bende.
Tamam.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir dakika oyun dursun. Bunun eskiden üstünde bir yer vardı. Demir set falan vardı. Hatırlıyor musun?
O başka.
Sadık getir bakalım.
Başka mı?
Bakalım.
Oy <laughs>
Ya Allah belanızı ya.
Gel lan. Golden Apple 64 64 var bende vallahi.
Ne olacak lan? Bizde de var herhalde.
3 64.
Biz de bir şeyler öğreniyoruz.
Hop.
İnşallah
Beyler bizde kazma yok.
Evet.
Ne yapacağız?
Biraz daha zorlu. Taktik yapa yapa gideceğiz artık.
Kazmasız mı kırmaya çalışacağız?
Daha oyuna başlamadan beni öldürürseniz yani ben.
Yani sağda öldürdüm.
Oğlum benim eşyalarımı niye alıyorsun? Oğlum bu benim eşyalarımı alıyor.
Tamam.
Kim?
Evet.
Sen Bilal.
Ben.
Evet bura benim yerim kırmızı.
Ha.
Koy oğlum.
Koy lan.
Koy.
Senin yerin siyah.
Ana.
Oğlum koy.
Bilmiyordum lan.
Koy koy eşyalarımı.
Tamam kanka.
Neyse artık ben savunmama geçeceğim.
Bütün etler almış ya.
Bir dakika, ben sarıydım değil mi?
Evet.
Ben neredeydim lan? Çok merak ettim.
Siyah.
Ha, koydum hepsini.
Lan bütün Golden Apple'ları şey aldı ya Arda. Yalnız böyle ben bir şey fark ettim Golden Apple'larda. Üstünde takımların bir 64 mesela benim, bir 64 sizin, bir 64 Bilal'in oluyormuş. Onu gördüm.
Ama biz sömürdük maalesef.
Aynen biz bilmiyoruz.
Beyler artık ben kendime şota yapacağım.
Çatı mı yapacaksın?
Adam zengin abi.
Dur lan bir an blok.
Şatoyu bırak, ben de ev yapamıyorum.
Ev mi?
Köpek kulübesi yapamıyorum.
Oha! Oğlum köpek kulübesi yapmak zor ama bazıları yapamıyor.
Mesela ben de yapamıyorum.
Tamam benim burada abi.
Ben yapabiliyorum.
Beyler! Beyler yardım edin!
Ne oldu?
Bir tane var.
Kanka bir tane...
<laughs>
Kanka gel ortaya chest'e koy. Ya da dispenser'a koy.
Kanka ismini sıra koydum.
Dispenser'a koy kanka da. Dispenser güzeldir değil mi? Ne haber kanka, ne yapıyorsun orada sen?
Şato yapmaya başlıyorum kanka sen.
İyidir.
Birbirinizi öldüreceğiniz değil mi? Çakal.
Sadık gelmiyor. Sadık.
Abi gir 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 gir. Gir gir şimdi.
Allah gaza geldim. Ben ne gaza geldim.
Bir dakika, burası kırmızıymış.
Ben portaldan gaza geliyorum şu an.
Hadi kırma. Hadi yan yana.
Ah kır kır kır. Abi elle mi kıracağız ya? Obsidian olsa çok kötü olurdu değil mi? Argis.
Sadık neredesin? Biliyorum biliyorum.
Beyler şimdi bak birbirimize kıymak yok değil mi?
Kıymak. Kıymak derken kıymak mı? Abi çok az kaldı kırmama. Abi bir katman kaldı ya kırmama.
Kendi yatağımı kırmaya çalışıyordum lan orada.
Abi Arda'nın yatağını kırmama bir katman kalmıştı.
Nereye gittin?
Oha buraya benim eşya koymuş. Yemek ol biraz. Difficulty'yi açalım da acıkalım. Sen açabiliyorsun kanka, aç difficulty'yi.
Ay. Açayım mı?
Aç. Acıkalım biraz.
Açtım.
Gece gölgemi.
Dur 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 dur.
Koş koş koş.
Ne oldu la?
Öldüm. Gece gölgenin rahatına bak bir de ben.
Kaderimin bahtına yar.
Aha geliyordu. Arda cisik oluyor. Gel lan.
Sen, o ne demek la?
Abi siz neden hep bana geliyorsunuz?
Vallahi ben bilmiyorum. Herkesin adasına gidiyorum ben. Gideceğim doğru.
Ya Bilal yapma ya.
Ne oldu la? Aşağı mı attı seni?
Beni kırıyor.
Aşağı mı attı seni?
Ha, evet yok.
Sen mi onu attın?
Sessiz geldi.
Sen mi onu öldürdün?
Hayır ben onu öldürdüm.
Hı. Anladık. Anladık kardeş yani. İki saatten beri
Adam buraya mağara yapmış ya.
hangi adam?
Ha bu adam.
Cem adam.
Arda Disco.
Arda Disco. Disco Arda.
Disco disco come on.
Seni inşa etmeye.
Benim video 8 dakika oldu beyler. Sizinki?
Ben çekmiyorum.
Çekmiyor mu?
Hı hı.
Ben çekiyorum.
Disco disco. Aha buradan.
Alatmaca. Lan alatmaca.
Oğlum.
Sadık nereye geliyor?
Arda disco yo yeah come on. <laughs>
Ne diyorsunuz lan?
Arda disco come on.
Oo,
O tak ne demek? Lan Allah. Aşağı attı. Oha, aşağıda şelale var. İltem şelalesi.
Yemin et.
Aa, burası senin yerinmiş. Dur ben kendi yerime geç.
Arda disco yok ye.
Abi ben çok yürekliyim. Sadece kılıçla gidiyorum.
Abi adam dispenser'e et koymuş.
Ay.
Aa.
Ama başlatacağım galiba ya.
Allah bir şey söyleyeceğim.
Ya hep bana geliyorsunuz.
Evet, gelemez miyiz? Herkese gidebiliriz yani arkadaşlar. 3 kişi mi?
Aynen abi yani şimdi. Yani bak.
Bak Sadık inadına bana geliyor ha.
Sadık senin. Seni keseceğim.
Oğlum beni niye kesiyorsun lan? Onu kes.
Dedik. Kesme diyor çocuk. Lan adam.
Bilal yapma bak. Adamı korumak.
Ben öleceğim. Chest'te bir şey kalmamış ki.
Arda geldin mi? Hı? Bir dakika oyundan mı?
Adamsın lan.
Bilal. Oğlum Bilal.
Ne lan?
Biz Arda'yı kırınca, Arda'yı öldürünce Arda iskeletiyor 2-3 kapışacağız. Lan kılıç almadan atladım. Allah belanı ya. Neyse.
Geri ölürsün ki oğlum. Ne var bunda?
Aynen öyle. Öleceğim.
Chest'leri hemen sömürüp gidiyorum lan.
Bilal.
Heh.
Bilal.
Hı?
Git Arda'yı öldür.
Kendimi kapatmalıyım.
Bilal. Allah'ını seviyor musun?
Hadi.
Oğlum benim düşeceğim yeri kapatıyor bu ya. Abi benim düşeceğim yeri kapatıyor. Abi haksızlık.
Yes be! Öldürdüm be! İşte bu be!
Abi bir şey diyeceğim, haksızlık ya.
Size benimkini kapatmışsınız.
Abi aç, al işte su yok ya. Su alacağım ben game mode'dan, bana ne?
Abi.
Vallahi burada işkence.
Lan Bilal.
Oğlum ne öldürüyorsun?
Abi öldürmek değil mi? Bütün etlerimi sömürmüşsün sen.
Oğlum bir dur ya, su al ya. 2 saat düşüp ölüyoruz.
Ver Bilal ya.
Abi ne?
Bütün etlerimi sen sömürmüşsün.
Neyi sömürdüm abi?
Oğlum bir çık, şuraya su koyacağım.
Al al. 7 tane etim vardı.
Hayır abi, ben başka bir yere gittim oraya.
Oğlum ne kırıyorsun, ne kırıyorsun? Biz burada şuraya su koyacağız ya. Koy şunları yerine. Allah'ım ya. Şurada suyu kapatıyorlar.
Ne suyu abi?
Görmüyor musun lan? Su kapanmış.
Ne vuruyorsun be?
E bizde de kapalı Sadık. Biz senin gibi çıldırıyoruz mu?
Aynen abi.
Ne vuruyorsun lan?
Anam. Ben mi çıktım? Bile bile çıktım. Ben bile bile çıktım.
Hadi biraz biz devam edelim.
Aynen abi.
Lan! Reklam bak, seni döveceğim oğlum.
Yarım kalp.
Sabır ya Rabbi.
Yarım kalp öldü.
Abi yarım kalp bak.
Bak.
Çıktım lan, geliyorum bekle. Yarım kalpte ya.
Bilal senin adam neresi? Bak doğruyu söyle.
He?
Yeşil mi senin adam? <laughs> Geldim. Bilal geldim.
Bak ben buraya gidiyorum abi.
Hayır abi sen yeşilsin.
Abi bak.
Abi ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Abi biz Arda'yla yemin ediyorum kapışıyoruz kapışıyoruz. Bilal kırdım ben.
Kapışıyor.
Bitirmedin oğlum.
Oğlum ben oyuna bayağı daldım ha. Konuşmayacağım. Bayağı dalacağım ben oyuna.
Benim.
Arda konuşmak yok beyler hadi.
Abi Bilal'in yatak.
Konuşmak. Bak. Dur abi vurma. Vurma.
Tamam.
Yatağını kırdım gel gel.
Abi şimdi öldürmen lazım.
Bir dakika bekle.
Bilal'i öldürmemiz lazım. O zaman diskalifiye olacak.
Ben Bilal şimdi seni öldürmek lazım geliyor.
Hı. Oğlum ben oyuna dur dikkatlice.
Hop. Ben Bilal kovma geri.
Öldürmeyin.
Ama kopya falan vermek yok, tamam mı? Tamam mı? Ne yaptığımızı mesela yatağını falan kırıyorsak söylemek yok. Bir de Bilal'e vurmayacağız. Hı?
Ne zaman bitireceğiz abi?
<laughs> Moralim patlayacak.
Abi ya. Durun ya. Abi ya. Oğlum ben seni yenemem ki Arda.
Abi yenersin, ben orada kaç kere düşürdüm.
Neden?
O düşürme oluyor.
İşte düşürürsün abi sen de.
Aa, o da olabilir. Ama yatağını kırmam lazım. Kankacığım geçmiş olsun. Yatağın bende.
Yemin et.
Hı hı.
Yapacağım.